Vecettin, Vecettin bak. <laughs>
Oo, Vakkas o ne?
Vecettin, bu Apple Watch'ın en son modeli. <laughs>
Oo, bakabilir miyim?
Yok. Niye bakacaksın ki, zaten hiçbir zaman alamazsın.
Ne kadar onun fiyatı Vakkas?
<laughs>
on yedi bin mi? Oğlum biz evde soğanı tuzsuz yiyoruz. Ne on yedi binden bahsediyorsun?
Ya lütfen ya, çok istiyorum ama ya.
İşte zamanı gelir, büyürsün. O zaman gidersin, istediğin saati de alırsın, başka bir şey de alırsın. Anladın mı? Kendin çalışıp alırsın.
Artık soğanı tuzla yersiniz. Ee, saati almaya gidiyor muyuz?
Vecettin, Vecettin bak. <laughs>
Oo, Vakkas o ne?
Vecettin, bu Apple Watch'ın en son modeli. <laughs>
Oo, bakabilir miyim?
Yok. Niye bakacaksın ki, zaten hiçbir zaman alamazsın.
Ne kadar onun fiyatı Vakkas?
<laughs>
on yedi bin mi? Oğlum biz evde soğanı tuzsuz yiyoruz. Ne on yedi binden bahsediyorsun?
Ya lütfen ya, çok istiyorum ama ya.
İşte zamanı gelir, büyürsün. O zaman gidersin, istediğin saati de alırsın, başka bir şey de alırsın. Anladın mı? Kendin çalışıp alırsın.